Salı gecesinden beri. Tabii salı gecesinden beri e, bir taraftan yollardayım, bir taraftan annemin yanındayım. Ben hani Twitter'mış, gündemmiş, ölmüş hiçbir şey göremedim. Normalde bu oyun muhabbetini de hiç görmeyecektim. E, ama annemi bir ara şeye aldılar. E, dediler ki ne denir ona ya? E, bir saatliğine iki saatliğine yanınızdan ayırıyorlar. Yürüteceğiz diyorlar. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyorlar. Ben de o aralıkta gördüm bu muhabbetleri. Benim sadece bu oyun muhabbetinde çok şaşırdığım sadece şu oldu. Normalde yayınlarında asla oyun oynamayan, <laughs> yani gerçekten ama bir şey söyleyeyim mi size? Asla oyun oynamayan, yani oyunların zerresini ağzına almayan, izleyici sayım düşer, oyun girmemem lazım, benim biraz daha bilmem ne yapmam lazım e, diyen insanlar bile <laughs> bir taraf oldular. Ben en çok ona güldüm açıkçası. O benim çok komiğime gitti. Yani arkadaşlar siz bence oynamıyorsunuz, çok da yorum yapmayın. Yani sizin ne gibi bir hayrınıza dokunabilir? Yani biraz daha fav alayım diye e, bir taraftan gibi gözükmeye gerçekten ihtiyacınız yok bence. Olmasın hayatınız boyunca. E, ama böyle şey falan yapıyorlar işte. Şöyle de bunu oynamayacağım, bu oyunu oynamayacağım. Yani kral sen zaten oyun oynamıyorsun ki. <laughs> Sen konuşma, bırak oyun oynayanlar konuşsun. Bırak oyun oynayanlar konuşur. Sen çok da şey yapma yani. Sen çok da şey yapma. Caner hoş geldin. <laughs> Merhabalar. Dediğim gibi ben en çok onlara güldüm. Yani onun haricinde her tarafın kesinlikle haklı sebepleri var. Bilirsiniz ki. Yine ne oldu? Gene bir şey oldu. Bize gene ne oldu? Biz böyle gene oturduk <laughs> kaldık. Bize gene değmedi. Bize gene değmedi. Gene oturduk kaldık bir yerde. <laughs> Twitter'da efendim herkesin arası düzelir. Ee, e, önemli olan kalp kırmamak. Gerçekten kalp kırmamak. Yani ben dört senedir buradayım. Çok da hani uzunca böyle ne bileyim köklü bir geçmişim. Hem köklü bir oyun geçmişim hem de ne bileyim çok köklü bir yayıncılık geçmişim yok. dört senedir buradayım ama öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesi kimsenin e, kalbini kırmamak lazım. Ya gereksiz yani, tamam bir beğenmemiş iade etmiş adam. Ben kaç tane oyunu bugüne kadar beğenmeyip iade etmişimdir, haddi hesabı yok. Allah aşkına bir tane oyun vardı, hatırlar mısınız? Over Alps diyor. Oyun ödül mü ne aldı? <laughs> Yani oyun gerçekten ödül mü aldı? Bir zıkkımın peki mi oldu? Bir şey oldu. Ben oyunu yayında iki buçuk üç dakika ya oynadım ya oynamadım. Canlı yayında herkesin gözünün önünde iade ettim oyunu. Herkesin. Yani yapımcı arkadaşlar, bu arada sizlere de bir tavsiye olsun bu konuyla alakalı. Yani e, Ortada küfür e, ya da şahsınıza yapılmış büyük bir hakaret yoksa insanlar sizi eleştirir. Bunlar bizim için de geçerli ki yani bizi anamızla babamızla onunla bununla millet nelerimize nelerimize ne küfürler ne küfürler ne küfürler yani haddi hesabı yok. Beğenilmeyebilir. Birazcık şey olmak lazım gerçekten. Birazcık en azından e, bir iş çıkartıyorsan eğer ortaya. E, hele ki bu iş başka işlere eğer yakınsa e, birazcık da olsa bunları kaldırabiliyor olmak lazım. Ben yaşananları çok üzücü buldum yani. Gerçekten üzücü. Oyun sektörü, Türkiye'deki oyun sektörü için de çok çok üzücü. Mesela şeyi konuşalım. Cats and the Other Lives diye biz bir oyun oynadık demo döneminde. Türk bir ekip tarafından geliştirilmiş. Çok güzel oyun. Bak gerçekten çok güzel. Gelin onu konuşalım. Onu konuşalım mı hep beraber? Bence hep birlikte onu <laughs> konuşalım. Bence onu konuşmak muhteşem. Fıstık gibi oyun. Bugün mesela şu vesileyle şeyi de çok öğrenmiş oldum. Benim geçmişte hiç oynamadığım etmediğim çok güzel Türk yapımı indie oyunlar varmış. Mesela onlardan bir liste yaptım kendime. E, yakın bir zamanda onları oynamaya etmeyi planlıyorum. Çünkü çok fazla insan şey de dedi bana. Ee, işte ne bileyim Erzurum'a oturdun çektin izlenmek için, tık almak için ama bilmem neyi göremedik. Bakıyorum oyun yedi yıl önce çıkmış. Anam ben yedi yıl önceki oyunu ben nereden bileyim? Ben yedi yıl önce yayın mı açıyordum? Nereden bileyim? Vallahi bilmiyorum ki. Bilsem oynarım. Bizim kendi bizzat Türkçe oyun yapabilmek için kurduğumuz bir ekip var yani. Oyunlara Türk çıkan oyunlara da Türkçe dil desteği sağlamak için kurduğumuz bir ekibimiz var. Kaç tane büyük firmaya, küçük firmaya, özellikle indie oyunlara gönüllü olarak gelin sizin oyununuzu çevirelim. Türkiye'de de bu oyun oynansın. Ee, Türkiye'de de indie geliştiren arkadaşlar bunlardan güç alsın diye o kadar fazla insana gidiyoruz ki biz hep beraber. Bak ciddi söylüyorum ama size. Ha ben e, tek üzüldüğüm şey şu oldu. Hayatım boyunca drop girdi gene. Drop'tur girer çıkar. Drop'tur girer çıkar. Birazdan düzelir herhalde. C S de kızmış sana Erzurum için. Öyle diyordu bir yerinde. Valla isteyen kızabilir. Ben Türkçe oyunları, Türk oyunlarını ben oynuyorum. Bunu nasıl, bunu ama hiçbir zaman tık alırım o bu diye oynamadım. Hiçbir zaman. Erzurum'un ilk hatta fragmanını gördük. Size dedim ki oynayacağım. Yarın Zonguldak diye oyun çıksın, onu da oynayacağım. Kayseri çıksın, onu da oynayacağım. Kütahya diye oyun çıksın, God of War çakması olsun, ben onu da oynayacağım. Ben oynuyorum. Ben oyuncuyum arkadaşım. Ben her şeyi oynarım. Önüme konan her şeyi oynarım ben. Ha benim mantalitem, ben her zaman söylüyorum. Benim mantalitem her zaman şu yönde oldu. Ben alırım, oyunu YouTube'a yüklerim, canlı yayınımda oynarım ve insanlara derim ki arkadaşlar isterseniz destek olabilirsiniz. Hiç kimseye gidip de zorla oyunu aldırtmam.
Hiçbir zaman oturup da e, işte ne bileyim birkaç tık fazla alayım diye bir şeyler yapma. Benim YouTube kanalımda sayısız insanların adını sanını bilmediği oyun var lan. Sayısız. Şöyle bir derdim olabilir mi yani benim? Ben birkaç tık fazla alayım da. <laughs> Ki ben Erzurum'u Türkiye'de ilk oynayanlardan bir tanesiyim. Oyunun ben ne kadar izleneceğini bilemem. Bilemem ki ben Erzurum'un izlenme sayısını her zaman şok geçirdim. Siz de biliyorsunuz. Canlı yayınları izleyen insanlar biliyor en azından. Beni hep izleyen insanlar. <clears throat> Dediğim gibi tek canımı sıkan konu şu oldu. Sanki gerçekten de e, hayatım boyunca tık için hani oturmuşum da o iki oyunlar popüler değil Twitch'te. Ben size söyleyeyim. <laughs> Oyun oynamak çok da popüler bir şey değil. Sonsuza kadar şurada Just Chatting'de kalsam on beş bin, yirmi bin e, oturup aralıksız olarak video yükleyerek hiçbir şey konuşmayarak çok daha rahat bir şekilde kendimi büyütecekken yok lan ben oyun da oynamak istiyorum e, diyerek bu yola çıkmış bulundum. Oyunlar öyle çok da popüler şeyler değil yani mesela. Büyük yapım oynuyoruz. A bak mesela bana kalırsa ben size bir şey söyleyeyim. Mesela bence Man of Medan çok izlenecekti mesela. İzlenmedi ama o kadar. Öngöremem ki. Öngöremem. Çünkü o çıkan oyunları da hani anında oynuyorum. Bilemem hangisinin tıkı çok yüksek olacak, hangisinin tıkı az olacak. Bilmemiz mümkün değil yani. Dediğim gibi benim tek kırıldığım nokta o oldu. Hiçbir zaman yayınlarımda oturup da vatan, milliyet, Sakarya, arkada Türk bayrakları, işte ne bileyim hadi arkadaşlar hep beraber bilmem ne yapıyoruz. <laughs> Yani hiçbir zaman öyle bir şey olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Ha eğer diyen varsa da sen sömürdün diye buyursun gelsin. Buyursun gelsin, her zaman gelebilir istediği gibi. Beklerim. <laughs> Kesinlikle beklerim. <laughs> Yani kavga etmeye gerçekten gerek yok. Ben söyledim söyleyeceğimi. Ee, Erzurum'u eğer satın aldıysanız ettiyseniz bundan sonrası bundan sonrası Erzurum'un yapımcısındadır kardeşim. Bundan sonrası Roni'nin yapımcısındadır. Bundan sonrası Potential'ın yapımcısındadır. İsterseniz oyununuzu oradan kazandığınız parayla gelişime aktarırsınız, geliştirirsiniz ya da daha iyi bir oyun çıkartırsınız. Daha iyi fikirleri olan bir oyun çıkartırsınız ya da çıkartmazsınız. Ben bilemem. <laughs> Ben sizi tanımıyorum birebir. Gerçekten birebir de tanımıyorum. Nereden bileceğim yani? Gerek yok dediğim gibi. Yani tar- tartışmayı da geçtim. Kalp kırmaya gerek yok. Yani mesela bugün Jahrein'e çok çok kötü laflar edildi. Panda'ya çok çok kötü laflar edildi. Üf yani. Ben üzülüyorum. Ben gerçekten bu insanların da kalbi kırıldı. Ben çok çok üzülüyorum. Gerek yok çünkü. Adam evinde oturuyor. Adam evinde oturuyor. Öbür adam evinde oturuyor genel şekilde. Bunlar da insan yani, anladın mı? İnsan günün sonunda herkes. <clears throat> Erzurum'un yapımcısının açıklaması bu linci hak etti bence. Ben zaten çok üzüldüm, çok talihsiz. Aynısını ne yazık ki Ron'un ekibi de yapmış. Etmeyin yani. Gerek var mı? Onun yerine mesela yaptığın işle cevap ver. Ben her zaman bunun taraftarıyım. Beni, bana da bugüne kadar çok fazla laf edilmiştir, çok fazla eleştiri yapılmıştır, o olmuştur, bu olmuştur. Her zaman yaptığım işle cevap vermeye çalışıyorum. <laughs> Belki o cevabı çok yanlış veriyorumdur, kusura bakmayın ama. Belki cevabı çok kötü de veriyor olabilirim. Ama en azından bir şekilde yaptığım işle vermeye çalışıyorum yani cevabını. Ya hayır kötü değil. Hayır kötü değil diye en azından yaptığım şeyle bir şekilde ortaya çıkmaya çalışıyorum. Ha siz de ne yaparsınız?